Türkiye'de Rabıta. Uğur Mumcu, Suudi Arabistan'ın liderliğinde 1962'de kurulan Rabıta'nın Dünya İslam Birliği, Türkiye'de İslamcılık üzerindeki etkisini 1980'lerin ikinci yarısında detaylı şekilde anlatmıştı. Mumcu'dan 20 yıl önce 19 Mart 1968'de Ant dergisi aynı konuyu Türkiye'de İrtica Hareketi'ni kimler idare ediyor başlığıyla masaya yatırıyordu. Geçmişte Suudi Arabistan'ın desteklediği Müslüman kardeşlerin Orta Doğu'da İslami kesimleri ABD safına çekerek Yeşil Kuşak projesine hizmet ettiğini burada söylemek zorundayım. Komünistler bir zamanlar bize sizin kıbleniz 6. filo diyorlardı. Galiba pek de haksız değillermiş. Siyasal İslam'ın örgütlenme şeması, kilit isimleri ve dış bağlantılarını ifşa eden Ant, laik cumhuriyete yönelen tehdide karşı uyarıyordu. Son derece detaylı hazırlanmış Ant'ın yayımladığı dosya, nokta atışı verilerle 1968'den bugüne uzanan yolu öngörüyordu. Bu istihbaratın Ant dergisine gidişattan endişe duyan Atatürkçü kadrolar tarafından verildiği akıllara geliyordu. Tüm öngörüleri gerçekleşen bu dosyayı 1968'de hazırlayan donanımlı kadrolar devletten yıllar içinde tasfiye edilirken, yerlerine İslamcıların doldurulmasıyla gelinen nokta ortada. Ordusu dağılmış, güvenlik ve istihbaratı çökmüş, paramparça bir devlet kaldı geriye. Aslında bugün gücü ellerinde bulunduranlar İslamcı değiller. Bu yapılar İslamistler. Kısacası İslam dışı denilebilir. Bu yapılara İslamcı demek yanlıştır. İslam dini bu anlayışı toptan reddetmektedir. Müslüman Kardeşler. Rabıta örgütünün kansız değil çok kanlı bir örgüt olduğunu bilmek zorundayız. Örgütlenme şemasının en tepesinde Müslüman Kardeşler var. Türkiye'de İrtica, Orta Doğu'daki Müslüman Kardeşler Teşkilatı ile bağlantılı olarak faaliyet göstermektedir. Uluslararası bir nitelik taşıyan Müslüman Kardeşler Hareketi'nin ardında ise Anglo-Amerikan emperyalizmi bulunmaktadır. Özellikle Orta Doğu'daki Arap devletlerinde milliyetçi ve sosyalist akımların kuvvetlenip iktidarları ele geçirmesi üzerine petrol çıkarlarını tehlikede gören Anglo-Amerikan emperyalizmi, İslam'ı politize etmek gereğini duymuş ve Müslüman Kardeşler Hareketi'ni CIA vasıtasıyla desteklemeye başlamıştır. Orta Doğu'daki Müslüman Kardeşler Hareketi'ni Suudi Arabistan Kralı Faysal himaye etmektedir. Peki ABD destekli Suudi liderliğinde Müslüman Kardeşler üzerinden Türkiye'de örgütlenen kişi ve kuruluşlar kimler?
Erbakan. Dönemin Türkiye Odalar Birliği Başkanı Necmettin Erbakan örgütlenmedeki kilit isim. 1969'da Konya'dan bağımsız milletvekili seçilerek meclise giren ve ardından İslamcı Milli Nizam Partisi'ni kuran Erbakan, 1990'lara gelindiğinde İslamcılığı holdingleşmiş cemaatler ağıyla bir rant şebekesi haline dönüştüren isimdi. Ant dergisi 1968 gibi erken bir tarihte Erbakan'ı bir başbakan adayı olarak tanıtırken dönemin başbakanı Demirel'i de ateşle oynuyor diye uyarıyor. AP lideri tarihte eşine ender rastlanır bir gaflet içinde hala irtica tehlikesini görmezden gelmektedir. Ant dergisi Erbakan'ın Odalar Birliği'ndeki muavininin AKP Gençlik Kolları Başkanı olarak Hürriyet'i basan Abdurrahim Boynukalın'ın dedesi Rıfat Boynukalın olduğunu yazıyor. Örgütlenme şemasındaki herkes gibi onun da yolu Suudi Arabistan'dan geçiyor. Boynukalın çocuklarını İslami usullerde yetiştirmek için bir dönem Suudi Arabistan'da yaşamış. Özal'ın Baş Döndüren Yükselişi. Devlet sektörünün kilit noktalarına Müslüman kardeşlerin adamları getirilmektedir diyen Ant, o dönemde pek bilinmese de ileride Türk sağına damgasını vuracak 40 yaşındaki bir bürokrata dikkat çekiyor. Mesela Devlet Planlama Teşkilatı'nın başına Turgut Özal, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın başına kardeşi Korkut Özal. 1977'de Erbakan'ın Milli Selamet Partisi'nden İzmir adayı olan ama seçilemeyen Turgut Özal, neoliberal dönüşümü başlatacak 24 Ocak kararlarının mimarlarındandı. 1980 darbe hükümetinin ekonomiden sorumlu başbakan yardımcısı ve 1983 seçimleri sonrasının başbakanı olarak baş döndürücü bir hızla siyasette yükseldi. Başbakan olur olmaz yaptığı ilk iş Suudi sermayesinin faizsiz bankacılık adı altında Türkiye'ye girişine izin veren 16 Aralık 1983 tarihli kararnameyi imzalamaktı. Özal'ın kapıları açtığı Suudi sermayesi Türkiye'ye iki koldan hücum etti. MSP'nin koalisyon ortağı olduğu 2. Milliyetçi Cephe hükümetinde İçişleri Bakanlığı gibi kritik bir görevi üstlenen kardeş Korkut Özal'ın liderliğinde Albaraka Türk ve Faysal Finans. Faysal Finans'ın başındaki isim Salih Özcan'dı. Kimdi bu Salih Özcan? Ant'ın yayımladığı dosyaya bakalım. Ant'ın Rabıta'nın kurucuları arasında duyurduğu Özcan, Suudilerin Türkiye'deki adamı. Örgütlenme şemasında gösterilen İttihat gazetesinin sahibi Özcan, Türkiye'de İslamcılığın Suudi yörüngesine girmesinde Kral Faysal adına çalıştı. Özcan, Suudi sermayesinin desteğiyle Müslüman kardeşlerin ideologları Hasan el-Benna, Seyyid Kutup, Mevdudi'nin eserlerini Türkçe'ye çevirerek yayımladı.
Bu ithal kitaplar Elmalılı, Babanzade, Çantay gibi Osmanlı ilim insanlarının klasiklerinin yerini alıyordu. Arap kültürünü şeriat diye her yönden millete yutturanlar sağ çatıyı temsil ediyordu. Kısaca Suudi sermayesi ile Müslüman kardeşlerin çeviri kitapları Salih Özcan tarafından İslamcıların başucuna kondu. Bediüzzaman'ın hariciye vekili diye anılacak kadar önde gelen bir nurcu olan Özcan, Cumhurbaşkanı Sunay'ın 1968'de Suudi Arabistan ziyaretinde Sunay'ı Rabıta Başkanı Surur Sabban ile görüştürecek kadar devlette itibarlıydı. Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay ismini bir daha hatırlayalım. 1960 darbesinden sonra Cemal Gürsel Cumhurbaşkanı yapılır. Gürsel 1966'da beyin kanaması geçirince 24 Mart'ta TBMM tarafından görevden alınır. Yerine ise Genelkurmay Başkanı Cevdet Sunay getirilecektir ama mühim bir sorun vardır. Cevdet Sunay mason değildir. Çok değil 30 yıl sonra ülkeye Cumhurbaşkanı yapılacak olan Genelkurmay Başkanı'nın mason olmaması çok mühim bir engeldir. İşte Cevdet Sunay'ın bu hayati eksikliği Mason Üstad-ı Azamı Suat Hayri Ürgüplü tarafından giderilir. Nasıl giderildiği şöyle naklediliyor. Cevdet Sunay 1966 yılının başında bir NATO toplantısına katılmak için Paris'e gitmişti. Aynı günlerde eski Başbakan Suat Hayri Ürgüplü'nün oğlunun Paris'te düğünü vardı. Düğünde herkes Cevdet Sunay'ın Cumhurbaşkanı olup olmamasını tartışıyordu. Eski Başbakan Ürgüplü bu düğünde Sunay'a bir teklifte bulundu. Mason olur musun? Ürgüplü ailesi Türkiye'nin önde gelen mason ailelerinden biriydi. Genelkurmay Başkanı Cevdet Sunay öneriye sıcak baktı. Dönüşünde Roma'ya uğrayıp masonluk yemini etti. 2 ay sonra da 17 Mart 1966'da tabii senatörlük, 28 Mart 1966'da ise Cumhurbaşkanlığı yemini etti. Erbakan, Suudilerin Türkiye'deki kolu Özcan'ı 1977'de MSP'den meclise soktu. Nurcular, Suudiler, Erbakan, Özal kardeşler arasındaki bağlantının merkezindeki isim Salih Özcan, 1980 darbesinden sonra Suudi sermayesinin Türkiye'ye girişine askerleri ikna etmek için Kral Faysal'ın oğlu Muhammed Faysal'ı 6 orgeneral ve Başbakan Bülent Ulusu ile de görüştüren kişiydi. Böylece askerler de Suudi yörüngesine giriyordu.